Hiç söylenmemiş sözler söylenmeli. El değmemiş sözler. Sevdiğim için. Sevdiğim, muallak bir yaşantının tam ortasında cebelleşirken ansızın beliren sen. Sanki siyah beyaz bir filmin tek farklı rengi. Hani anlarsın ya, öyle bir ferahlıktı gönüle değinen. Başkaca dünyalara kanat açmak, başkaca şeyleri anımsamak, yorgun bir ruh, hissiyatını kaybetmiş bir hüviyetle ancak böyle yaşanır diyor insan. Ancak böyle buralarda, şuralarda dalıp dalıp gider, hayaller kurar. Umulmadık hayaller hem de. Hem başkaca nasıl yaşanırdı ki? Nasıl nefes alınır ve nefes almaya değer bulunur? Sevdiğim, ben ağaçların soyundanım ve bu bayat havayı solumak kederlendiriyor beni. İmtiyaz ile dolup taşmış yüreğine bir bilet almışım ki dönüşü yok. Diyorum ki kendime, başka bir dünyadır bu kanat açtığım. Öyle bir dünya ki kedere yer bulunmayan. Anlarsın ya, orada salt bir müvellidül hümüza var idi gönüle ferahlık veren. Güzel olan benimdir demek yorar sevdiğim. Ama benim olan güzeldir demek bahtiyar eder. Bu mutluluk ile beslenir dururum ben. Bu bahtiyardır gönlümü şenlendiren ve aydınlatan. Hem ne der efendiler efendisi? Agah olun. Muhakkak ki bedende bir et parçası vardır. O salah bulduğu vakit, o salah bulduğu vakit bedenin hepsi salah bulur. O et parçası da kalbimizdir. Bizler kalbimizi temizlemeye çalıştıkça her yanımız tertemiz olur. Bizler insanlığımızı hatırladıkça kötülükler, ayrılıklar, gayrılıklar kaybolur. Öyle işte cancağızım. Kalbim, kalbim seninle salah buluyor benim. Sevdiğim, şehir, şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden bürünür geceye. Güneş, güneş ise gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Bir Şubat gecesi kaybettik. Bir Şubat gecesi. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı.
Kendimizi gönlümüzün en ücra köşelerinde bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim. Hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Ben miydim yoksa Şubat gecesi eksilen? Yüreğinden. Ah Şubat geceleri. Ah. Gündüzleri ve günleri, mevsimlere de yok ki bir tesirleri. O halde varsın olmasın Şubat geceleri sevdamızın lügatında. Sadakatimize değmesin kemliğin elleri ve cancağızım. Hani illa çekileceksek ücra köşelere bir gün, içimize bir çukur açıp atlasak ya. Ama yok cancağızım, yok, o da olmaz. İyisi mi biz pek âlâ devam edelim gönüle ferahlık veren, salt müvellidül hümuzanın bulunduğu başka dünyalara olan o tek yönlü seyahatimize. Biz böyle pek alayız sevdiğim, pek âlâ.